Ve bunu da nereden anlıyoruz? Bebekken etrafımıza bakıyoruz, insanlar sürünüyor ve yürüyor. Onlara bakıyoruz, yapmamız gereken, yapabileceğimiz bir şeyi görüyoruz ve bunu yapıyoruz. Eğer gerçekten başarısız olmak için doğmuş olsaydık sürünmüyor, yürümüyor, koşmuyor ve olduğumuz yerde kalıyor olacaktık. Basit bir mantık yürütmeyle. Demek ki başlangıçta başarılı olma isteğimiz vardı. 2 yaşımızdayken ben yapabildim demek istiyorduk. Tabağımızı götürmeye çalışıyorduk. Zorlandığımız halde ayakkabımızı bağlamaya çalışıyorduk. Kıyafetlerimizi kendimiz giymeye çalışıyorduk. Dün yapamadığımızı bugün yapabilir hale gelmektir başarı. Potansiyelimizde olanı performansa çevirmektir başarı. İlerlemek, yükselmek. Bütün bunları 2 yaşımızdayken yapmak istiyorduk ama 20 yaşımıza geldik. Yılgın, yorgun, tükenik, gözler ayak uçlarına bakan, asidi kaçmış kolaya dönmüş, pazartesi sendromu bugün, salı sendromu diye sosyal medyadan paylaşımlar yapan insanlara döndük. Başarı iştahımızı nerede kaybettik?